B T C Haber'e ve B T C Haber'in artık bir klasik haline gelen ve de zirve programı olarak şu anda en tepelerde seyreden acayip formatı, müthiş program Muhtemel on bire hoş geldiniz. Ben Erman Yaşar, değerli dostum, değerli arkadaşım, Türkiye'nin önemli spor adamlarından bir futbol duayeni sevgili Emre Özcan'la birlikte buradayız. Tabii Canku Yaşlak da özellikle son üç dört bölümde iyice boy verdi bu programda, kendini gösterdi. <laughs> O da arkada. Cankucuğum sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Siz hoş geldiniz asıl.
Ee, bu programda üç dört haftadır e, daha lakayt bir hava var. Çünkü işte futbol konuşulmuyordu.
Futbol konuşulmuyor hiç.
Bugünkü programda futbol konuşacağız. Buna üzülenler de olacaktır. Çünkü ben yorumları da okuyorum. Çok da yorum var. Çok ritmini buldu program, kıvamını tutturdu. Böyle devam diyenler de var ama olmaz. E, futbol konuşmamızı isteyenler de var. Bugün futbol konuşacağız.
Aynen.
Ama öncesinde
Öncesinde.
öncesinde aa, dışarıyı görebildiğimiz için dışarıda hem <laughs> sevgili Esroin'i hem de Afacan Köpüş balımı gördüm. Balım şu anda orada koşturuyor. Neyse. Ee, kahvaltıya gideceğiz. İyi bir kahvaltıda. Ne ararsın Canku?
Abi sizin gideceğiniz için mekan ismi vermeyeyim de
Verme.
Abi çok güzel konu.
ben
Buradan futbola bağlayamayız biz. Bak on dakikası var bu muhabbetin.
Bağlayacağız, bağlayacağız.
ya o
Bağlayacağız. Kar,
Acayip bir
mekanı
karnım acıktı da iyi bir kahvaltıda ne?
geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Yani bir kahvaltı iyi olacaksa bu olmazsa olmaz dediğin ne var?
Çok net bir şey var. Futbol yarı yarıya gitti. Gerçi çok net iki şey vardı da neyse.
abi benim için evet çok fazla şey var ya. Çok kri- bak mesela sucuklu yumurta, bal kaymak.
Yumurta olmazsa olmaz. Yumurta aga. Balk.
Yani yeter zaten abi.
Bitti tamam. Okey. Etti. Aynen helal olsun.
Hani minimum da bunlar yani.
Can Kuyaşlak bu konuda da bir dünya devi olduğunu gösterdi. Gerçekten kahvaltı konusunda da önemli.
Bir de ama şey yani ürün kalitesi mesela gideceğiniz yerin ürün kalitesi muazzam.
Tabii canım. Tabii. Şimdi o sucuklu yumurtada sucuk, dandik bir sucuk olursa mesela biliyorsun yani böyle şimdi kokteyl sucuklar falan çok kullanılıyor.
Peynirler falan. Aynen, aynen. Sıkıntı yaşarız, üzülürüz. Ağlarız yani. Aynen.
Burada sucuk shaming yapmayın. Herkes ekmeğinde.
Tamam da abicim yani.
Olmaz.
Abi sen bir de bir şey söyleyeceğim. Başka bir mekana gidiyorsun mesela. Yani mekan dışarıdan böyle çok ışıltılı, çok güzel. Kahvaltısı da böyle görüntü olarak çok güzel ama yani biraz böyle hafif damak tadı varsa şeyi anlıyorsun yani. Üçüncü sınıf marketten alınan
Tabii.
Hmm.
salamlar, sosisler falan filan o bizi üzüyor.
E tamam, sucuklu yumurta okey. Başka?
Erman Yaşar ne arar?
Ben direkt yumurta ararım. Yani illa sucuk...
Her türlüsü mü? Haşlama maşlama.
Ben de sucuklu yumurtayı çok seviyorum ama ben omlet, menemen falan bunları da çok severim ama
Ben poşe yumurta çok severim. Poşe.
Aa evet, güzeldir.
Poşe çok acayip bir şey.
o zaman Poşe'den, Pochettino'nun Paris Saint-Germain'den ayrılmasıyla
Pa- patlatacaksın ama ama bal kaymaksız olmaz. Bal kaymak ya bal kaymak inanılmaz bir bitiş.
Bal kaymaksız abi yok, imkansız. Kapanışta mı?
bir aydır
Bak ben de
İnanın tabii.
kapanışta tabii.
kapanışta.
Hatta ben şöyle en başta gelmez sofraya gelmemesi gereken bir
Aynen.
Tabii.
şey.
Aynen.
Yani su, biraz soğuk böyle.
Hmm.
E, kahvaltı bitmeye yakın masaya gelecek.
Aynen.
Son çaylarla beraber.
Evet, orada patlatacaksın abi.
Taze ekmek çok önemli.
Gitsek mi buradan kahvaltı?
Bal kaymak özel bir şey.
<laughs>
Açız. Neyse kapatalım bu konuları. Emre Toraman geri döndü.
Evet.
Ee, on beş gün acayip bir tatil yaptığını anlattı bana. Dedi işte oradan oraya atladık. Yani denize atladık, işte şey yaptık.
Demre'de.
Yelkenli tuttuk.
Aynen.
Gezdik, tozduk falan. Emre'nin de gözü dışarıda çünkü küçük dostumuz Balım dışarıda fıtır fıtır geziyor.
Evet.
Evet.
Neyse. Futbola döneceğim ama sen nereye gittin?
Ben de gittim bu arada üç günlüğüne. Ben de Bozburun'a gittim abi.
Oyda.
Bozburun, Bülent Ortaçgil'in mekanıdır.
<laughs> Evet, Bozburun şarkısı var biliyorsun.
Acayip mekandır Bozburun.
Biz, bizzat şarkısı var. Muhteşem de şarkıdır.
Yani.
Bir de Karaburun vardır Ege taraflarında.
Ama birebir yazmış yani.
Aynen.
Özeldir.
Karaburun uzak abi.
Uzak.
Uzak uzak.
Abi şöyle şey...
Çeşme'nin çatalından işte öbür tarafa gidiyorsun.
Çeşme'nin Çatal'dan girdikten sonra bile bak, Çatal'dan girdikten sonra altmış kilometre falan gidiyorsun Karaburun'a ulaşmak
Çatal derken?
Bayağı gidiyorsun abi.
için. Saçma bir yer yani.
Bayağı. Neydi orada?
Ama
Mordoğan'ı geçtikten sonra galiba.
Mordor. Orayı geçtikten sonra zaten <laughs> Hükümdağı.
Mordoğan civarı. Ama bakir, bakir koylar vardır.
Çok. Ya ben Karaburun'a şeyde gittim.
Çok iyidir yani.
Eylül'de mi ne gittim? Yani yirmi kilometre gidiyorum, insan yok yani.
Evet.
Acayiptir Karaburun.
Öyle abuk subuk bir yer yani. Ama güzel gezilir.
Yani gizli kalmış elmaslarından biridir Ege tarafının, İzmir tarafının özellikle.
Biraz şey olacakmış zaten. Şimdi bir ne yazık ki orada da başlamış
Kesin bir şey yaparlar yani.
Her yer bitti canım.
yani. Yapılaşma başlamış.
Seferihisar'da beş sene önce Bakir'de gidiyorduk. Şimdi
Aynen.
Seferihisar başka noktanın çocuğu.
duramıyoruz.
Sen şimdi gidiyorsun herhalde.
Ben bizim yazlığa gideceğim ya. üç beş gün öyle
Yazlığa gideceksin.
üç beş gün. Bodrum yalan oldu.
ailemi. Bodrum'a da ay sonu Emre ile bir plan yaptık.
Bodrum'a gideceğim diyor. Da
Dayı yalan oldu.
Yo, olmadı.
Dayı bekliyor abi.
Emre çeşitli isimlerden teklifler almış Bodrum'a gitmek için dört beş gün. Ben de dayım kisvesi altında gideceğim. Orada aynı yer zaten. Buluşacağız herhalde, bakalım.
Ha, aynı evde kalamayacaksınız o zaman. Yani orada
Yani isterse kalır ama gerek yok.
Ya bakarız abi duruma göre.
ha, anladım.
Ama aynı aynı denklemde yani muhtemelen bir iki üç gün denk geleceğiz orada Erman'la.
Anladım. Anladım. Okey.
Planı değiştirdik biraz.
Güzel.
Bakın.
Şimdi diyecekler ki dayı.
Değil mi?
Alakası yok yani.
Hiç alakası yok dayımla canım.
Hiç alakası yok.
Ne dayısı?
<laughs> Adım gibi biliyorum dayı
Ne dayısı?
Dayı izliyor abi.
deneceğini. Hiç alakası yok.
İzliyor tabii.
İzliyor değil mi?
Tabii.
Dayı acayip bir adam ben hep söylüyorum ben. Dayı müthiş bir insan.
Şeyden sonra konuştun mu hiç? Yani bizi izledi mi?
Dayı Türk değil ya. Gerçekten dayı Türk değil. Türk gitmiş yani şey.
Bu laflara çok alınır ve küfür eder.
Ha öyle mi?
Avustralya vatandaşı olmuş dayı.
Hiç, hiç alakası yok.
Ama bu kötü bir şey değil canım.
Adam dedi ki kardeşim adamın üzerinde ay yıldız dövmesi var, bilmem ne var.
Var da yok ben onu anlam o anlamda demiyorum ben.
Anladım.
otuz beş senedir Melbourne'de yaşıyor. Tabii
Yani
Evet, biraz bir tık asimile olmuş
ki
algıla algılam algı değişmiş.
yani. Ha.
Olumlu yönde diyorum ama bunu.
Anladım anladım.
ona bakarsan arada İngilizce tepkiler falan da veriyor. Yani
E o zaten normal.
God
şey falan.
Ben onu kastetmedim ama.
damn it falan mı?
<laughs>
Well, kırdın beni goddammit, kırdın.
Olacağım.
Türkçe kelimeyi hatırlamakta zorlanıyor falan.
Dayı inşallah izlemiyordur yani.
Olabiliyor.
Dayı bunlara takılıyorsa sıkıntı.
İzliyor, izliyor tabii.
Vallahi.
Bu giremez evden. Ben bahçe, <laughs> bahçede yatar.
<laughs>
Ama bak gerçekten olumlu olumlu olarak söylüyorum yani.
Bahçede yatar. Neyse artık biraz da futbol.
Evet.
Dayıcım teşekkür ederim.
Bu arada yorumlarda e, onu söyle demiştin.
Hı.
Oğlunun ismini
Evet. Bir kardeşimiz var. Erman Yaşar koymayı düşünüyormuş.
Erman, direkt Erman Yaşar koymak istiyor değil mi? Erman değil.
Öyle mi?
Evet. Erman Yaşar yazıyordu.
Ha öyle mi? Sen sen
Ben değil, Canku söyledi. Canku bize attı gruba.
Gruba attım ya abi.
sen bana ha tamam sen bana atmıştın.
Dur bakayım gruptan.
Ben gördüm doğru doğru.
Tam cümleyi söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Ha, soyadı da önemli, evet.
Evet, Erman Yaşar X bir faktör gibi.
Dur.
Programın yarısı
Hayır hayır.
Gene.
gitti gitti programın yarısı.
Şimdi derinlemesine futbola giriyorum.
<laughs>
<laughs> Abi ne kadar uzun konuşmuşuz ya.
Derinlemesine futbol.
Buldum.
Evet.
Söylüyorum. Ee, bunu zaten şey kurguda da koyarız.
Söyle.
Yusuf Eren kardeşimizin ismi.
Evet. Soyadı Eren'miş.
Erman abi çocuğum olacak. Seni çok sevdiğim için adını Erman koymak istiyorum. Eşimse tek isim olmasını istemiyor. Bu yüzden Erman, Erman Yaşar koysam adını nasıl olur diye sormuş.
E tamam, çünkü Yaşar da bir isim
Evet.
Aynen.
sonuçta.
Evet.
Erman Yaşar Eren olsun çocuk.
Erman Yaşar Eren çok güzel isim bence. Üç, üç isim.
Onay veriyorum bu olaya. Hatta Erman Yaşar Eren olarak kayıtlara geçerse e, ne yapayım?
Şey.
Çeyrek mi takayım? Takıyorum. Çeyrek de, çeyrek de bak, çeyrek de acayip bir, bir saniye ama buradan bir şöyle bir şey açabiliriz.
<laughs> Bravo. Bravo Erman Yaşar.
Ülkenin geldiği noktada ondan sonra herkes şey yapabilir. Ulan çeyrek gelecekse,
Altın tozu serpeceğim.
Herkes Erman Yaşar koyuyor.
çeyrek gelecekse Erman Yaşar, ondan sonra da biz para.
Tabii bunun bir de bunun bir defalık olduğunu belirtmen lazım burada.
Evet, bir defalık.
Evet. Evet.
Yani bu küçük kardeşimiz Erman Yaşar Eren olursa ona takarım. Ondan sonra herkes Erman Yaşar olursa zaten ülkedeki çeşitlilik azalır. Biz renkleriyle, çeşitleriyle güzel bir ülkeyiz.
<laughs>
Herkesin Erman Yaşar olması hoş olmaz. O yüzden sadece ilk Erman Yaşar'ı takarım.
Tamam.
Çam sakızı çoban armağanı dedi.
Süper.
Evet.
Pazarlık.
O zaman bekliyoruz.
Evet. Ee, ama hayır canım, hiçbir yere git.
Programın yüzde altmışı gitti programın.
Ama öyle ben Erman Yaşar koydum yok. Resmi kayıtları isterim.
Herhalde abi.
İsterim.
Herhalde abi. Nüfus, nüfus cüzdanını göreceğiz yani.
Resmi kayıt isterim. Tabii.
Erman Yaşar Eren.
Benim
İnşallah sağlıklı bir şekilde dünyaya
Birazdan çok sert futbol geliyor.
benim nüfusta tanıdıklarım da var.
gelir.
Üç günde pasaport falan çıkartıyorum. Orada illegal bir şey yapmaya <laughs> kalkarlarsa da olmaz.
Bü- bürokrasi tarafındaki gücünü gördük abi.
Neyse, biraz da futbol.
Derinlemesine giriyor futbol birazdan.
Aynen.
Dolu dolu bir futbol konuşacağım şimdi. Sabah uyandım.
Dolu dolu. <laughs>
Twitter'ı kurcalıyorum. Bir baktım Rafinha.
Aynen.
Leeds United'dan transfer olan Brezilyalı arkadaş.
Talihsiz bir açıklama.
Evet.
Şu anda Real Madrid'den daha güçlüyüz diye bir açıklama yapmış. Ya kardeşim. Kardeşim. Eskiden bir haya vardı, edep vardı. Bir çap bilme vardı. Bunlar kalmadı. Bunlara üzülüyorum ben. Bu, bunlara üzülüyorum biraz. Yani bu çocuklar ki Rafinha çok çocuk da sayılmaz. yirmi beş yirmi altı yaşında adam ama yani daha dur bismillah bir Camp Nou'ya bir çık on dakika bir tesislerde şeyin bir olsun falan filan, bir odan şeyin olsun.
Evet.
Bu açıklama beni biraz üzdü. He, şunu da söyleyeyim. Xavi ile beraber fena da transferler yapıyorlar. Özellikle Lewandowski ile konuşacağız.
Evet.
Hakikaten rekabetçi olabilirler. Belki sezon sonunda geçerler de Real Madrid'e. Ama ama kardeşim Real Madrid daha bir ay önce C L almış.
Belki olabilir.
Ligi fark, puan farkıyla kazanmış. Yapma bu açıklamayı ya. Yapma bu açıklamayı. Bu şekilde pası Rafinha, Kessie, Christensen ve Lewandowski transferleriyle bu sene Real Madrid'i zorlamayı planlayan, belki de geçecektir, bilemeyiz.
Sana göre.
Barcelona Ya bence yaklaştılar.
Değil mi?
Bence hala Real Madrid daha iyi takım. Öyle kendi düşüncemi söyleyerek atayım pası. Çünkü ne olursa olsun Carlo Ancelotti e, elinde oturmuş bir kadro. İki tane çok iyi ekleme yaptı. Rüdiger ve Tchouaméni. E, ben önde bir sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü oraya inatla oyuncu almadı Real Madrid. Yani Karim Benzema'nın yedeği Mariano. O da Fenerbahçe'yle yazıldı, çizildi.
İki ay gitse Benzema.
Heh.
Tabii.
Geçmiş olsun. Tabii.
Oralarda sıkıntı yaşar. Ee, Karim Benzema'da bir şey olursa orada sıkıntı yaşayabilir.
Sıkıntı yaşar.
Oraya bir transfer yapmadılar. Onun dışında her mevkisi zaten aşağı yukarı iyi durumda. Diyerek e, önce Barcelona'dan sana atıyorum pası.
Vallahi bence de yaklaştılar da yani abi bir şey yapamıyorsun, kestiremiyorsun çok fazla. Çünkü e, şimdi gitmesi muhtemel oyuncular da var. Yani Frenkie de Jong gitti gibi.
Gitti gibi.
E, gerçi yani gitti gibi haberleri çıktıktan sonra bir anda kesildi o haberler ama yani Romano verdi e, o haberi. E, Frank'in gitmesi çok acayip bir şey. Yani.
Büyük kayıp.
Tolere etmek çok kolay değil ki.
Ya orada Pedro ile Gavi'ye güveniyorlar işte.
İşte aynen Barcelona'da onu tolere edebilecek gerçekten iyi genç oyunculara sahip. Pedri zaten var ama işte Pedri ile beraber e, kim oynayacak? O biraz şey. Kessie'yi aldılar oraya. Kessie de en azından tempoyla yani yedeklemeyi yapabilir. E, o bölgede ki ben çok uygun görmüyorum yani. Franck Kessie böyle Barcelona'nın pas oyunu içerisinde benim...
Çok yaratıcı bir şey değil gibi değil mi orası için?
Yok abi değil.
Aynen.
Tempo, fizikalite, baskı onlar çok var gerçekten.
Aynen. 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 Fizik gücü önde bir şey.
E, bu arada pas kalitesi de kötü değildir. Kesinlikle iyi, iyi ama Barcelona başka şeyler talep ediyor oyuncularından, o bölgedeki oyuncularından.
Evet. O zaten üst seviye olduğu için öyle zaten yani.
Evet.
Oraya yetişebilir mi soru işareti.
Yine de ama yine de oraya farklı bir şey katabilir yani. Farklı bir boyut katabilir yedek kulübesinde oynadığı denklemde. Ee, yani burada çok kritik olan Lewandowski tabii. Yani Lewandowski'yi ne diye alırsınız? Hele işte otuz iki otuz üç yaşına geldiği, otuz dört oldu değil mi?
otuz dört.
seksen dokuzdu mu?
otuz dört.
seksen sekiz mi?
seksen sekizli olması lazım.
Güzel. Bayağı olmuş. Yani otuz dört yaşındayken bu kadar bonservis verip niye alırsınız?
Ve dört yıllık kontrat ki iyi de bir kontrat. Yani otuz sekize kadar sende.
Evet. Sezonda yirmi yirmi beş atsın diye alırsınız. Şimdi onu atabilecek mi? Çünkü Lewandowski onu attığı yap, onu yaptığı anda bağlantı oyununda, sırtı dönük oyundaki katkısıyla beraber çok başka bir performans veriyor. Yani Lewandowski gerçekten çok büyük oyuncu abi.
Evet.
Yani otuz atıp ya da yirmi beş atıp aynı zamanda işte on gol atıp diğer işleri yapan ama bir faydalı olan santrforların yaptığı işleri de hemen hemen aynı şekilde yapan bir oyuncu olduğu için o yirmi beş otuz golün önemi çok daha fazla artıyor.
Ya son on yılın en büyük santraforu, en büyük dokuz numarası diyen birine karşı çıkılmaz herhalde. Yani oraya başka Benzema'yı da koyabilirsin, başka Luis Suarez'i de koyabilirsin ama yani ha yani o şeyi, ünvanı taşıyabilecek bir oyuncu.
Yani işte iki üç oyuncu falan var yani orada. Aynen. Aynen. Yani hem onun ne yapacağı çok kritik, hem Rafinha'dan ne kadar katkı alacakları kritik. Bence yani ben kestiremiyorum Rafinha'nın nasıl bir katkı vereceğini. Ama yani La Liga'daki savunmalar, oradaki geniş şey, Barcelona oyunu, oyunu sürekli rakip kale önünde oynuyor vesaire.
Hı hı.
E, Dembele'nin kalışı bence kritik. Dembele'den de ben bir performans artışı bekliyorum çünkü. Ve bence Dembele bu arada Rafinha'yı da iyi e, tamamlamayan bir oyuncu.
Hı.
Yani bir, Rafinha biraz daha içte.
e, sağ tarafta daha iç kulvarda konumlanacak. Dembele de solda çizgiden sanki oyunu genişletecek gibi geliyor bana.
Ki Xavi geldikten sonra ben bir iki maçını anlattım. Çok daha iyiydi eski döneme göre.
Daha iyiydi. Tabii tabii. Yetenek baremi çok yükseldi yani ön tarafın. E, bunu arkayla beraber toparlayabilirlerse, birleştirebilirlerse tabii yani e, çok zor bir şey de değil. Yani La Liga'da e, böyle biraz iyi bir yapı kurduğun zaman diğer takımlar zaten böyle düşük kalibreli takımlara karşı çok rahat içeride dışarıda galibiyetler alabiliyorsun.
Hı hı. Aynen.
Benim tek şeyim e, Lewandowski hariç, Christensen'e de hariç diyeyim.
Olabilir yani.
E, çünkü Christensen de istikrarlı ve sahada kaldığı zaman hep belli performansı veren bir oyuncu. Lewandowski'yi zaten demin de söyledim. Lewandowski bence yedeğinden ziyade abi takımın ön tarafı mesela çok çeşitli dedin ya ama hepsi acaba oyuncular.
Yedeği mi yok diyorsun onda?
Yani Ferran Torres yetenekli mi? Yetenekli. Ama istikrarlı mı?
Ama değil ama zaten yedek kulübesi için bence fena oyuncu değil.
Dembele yetenekli mi? Yetenekli ama yani mesela şunu şimdi Real Madrid'in ön tarafında ha, şimdi Real Madrid'in ön tarafında Benzema, Vinicius, işte Valverde ya da Benzema, Vinicius, Rodrigo oynayacak.
O, o, bak Aubameyang'ı saymadık. Aubameyang var. Memphis var.
Dediğim gibi oraya iyi bir yedekleme yapmadılar. Genç yeteneklere güveniyorlar. Altyapıdan dört oyuncu götürdü Carlo Ancelotti Amerika kampına falan. Yani o diyor ki yüzde yetmişini sezonun Benzema, Vinicius, Rodrigo ya da işte Rodrigo'nun daha defansif oynayacağım maçlarda Valverde ile götürür. Şimdi bu üçlü ne yapacağı belli bir üçlü. Zaten en üst seviyede de test edilmiş ve e, size aşağı yukarı ne vereceği belli. Yani Benzema da Vinicius da çok kötü bir sezon geçirmezse yirmilerde gol atıp asistte de o civarlarda. Şimdi Dembele, Ferran Torres, Memphis bile, yani Memphis benim çok sevdiğim, beğendiğim bir oyuncu. Daha P S V döneminden beri. Ama hepsinin istikrar problemleri var. Bu tabii takımın yapısının çok iyi olmamasından da kaynaklandı geçtiğimiz yıllarda. Ama ben ee, yani bir soru işareti koyuyorum Barcelona'ya. Çok yetenekli ön taraf oyuncuları olmakla beraber bunların sezon içerisindeki istikrarı ve sahadaki duruşu nasıl olacak? Bak Lewandowski o soru işaretini koymazsın. Lewandowski iyi bir yapıda zaten uçar. Kötü bir yapıda da kendisinin vasatının üstüne çıkabilecek bir yetenek. Yani zaten milyonda bir bir oyuncu. Ee,
Bence şu an uçmaması için hiçbir şey yok ya.
aynen. O yüzden bazı soru işaretlerim var ama kesinlikle e,
Sen Real Madrid'i gene bir tık önde görüyorsun.
e, önde görüyorum.
E öyle abi tabii.
Onu da soracağım. Şimdi e, Real Madrid'in bir iki tane problemi vardı. E, bir tanesi sürüyor bence. Demin Emre'ye de söylediğim gibi yani plan şuydu: Mbappe'nin gelmesiydi. Mbappe gelmeyince öne e, Panik transferi yapmayacağız açıklaması yaptı Florentino Perez. Piyasada çok iyi bir oyuncu bulabilirsek alacağız dediler. Gnabry ile bir şey oldu. Alınmadı. Geriye oyuncu ihtiyacı vardı zaten. Hem David Alaba'yı sol bek kullanabilmek için hem genel stoper rotasyonunda da üçüncü stoper Nacho'ydu geçen sene duble yaparken takım. Oraya alınabilecek en iyi oyunculardan biri geldi. Ee, Alaba sola kayacak. Tchouaméni de işte belki dört dört iki, belki geçen seneki düzen. Zaman zaman ilk on bir, zaman zaman ki dün Casemiro ile çift pivot oynayacakları çok maç olabilir bu sezon gibi bir açıklama geldi. Bunu da sormak isterim sana. Bizzat Ancelotti'den basın toplantısında. E, Tchouaméni ile Casemiro'yu çift pivot kullanabiliriz şeklinde. Ben ne olursa olsun e, özellikle önde Barcelona'ya göre daha az oyuncusu olması uzun vadede sakatlık olursa bir problem olarak görmekle beraber Real Madrid'in daha elde tutulur bir takım olduğunu ve net bir şekilde daha iyi bir on bir olduğunu düşünüyorum.
Ya tabii öyle. Ee, şeyden başlayayım. Yani o çift pivot olayının bence temeli dört dört iki bana kalırsa. Çünkü Carlo Ancelotti net bir dört dört iki teknik adamı. Kariyerinin çok büyük bölümü dört dört iki ile geçmiş bir hoca. Yani geçen sezon Real Madrid'de farklı bir şey oynamış olması bunu çok değiştirmiyor. Daha önce de daha farklı yapılarla şampiyonluklar ya da büyük başarılar elde etti ama kariyerinin yüzde yetmişi muhtemelen klasik dört dört iki. Ee, hep onu istiyor. Napoli'de bile dört üçten devraldığı takımda hatırlarsınız Rafael Benitez'den şeyden Sarri'den dört üç aldı.
Hı hı.
İlk haftalar ilk yarısında dört üç gitti. Performans biraz düştü. dört dört ikiye döndü. Yukarı çıkardı falan takımı. Hemen hemen dönüyor yani dört dört ikiye. Ee, şimdi Casemiro ile beraber Tchouaméni o opsiyonu veriyor. Ee, bence orada klasik bir dört dört iki var kafasında. Yani o söylediği şeyde bir, bir dört dört iki hayal ediyor. Ee, Vinicius'u Benzema'nın yanında ikinci forvet gibi. İki pivot. Kenarlarda da muhtemelen orta saha karakterli oyuncular.
Hı hı.
Sağda Valverde, solda Modric mesela.
Modric.
Aynen.
Modric, aynen.
Onların içeri girdiği, e, beklerin öne çıktığı, önde e, iki tane forvetin olduğu bir düzen hayal ediyor gibi geliyor bana e, Real Madrid'de.
Pivotları biraz işte sağlam tutmasının nedeni de o bence yani. O kanatlardakiler daha ofansif olacağı için.
E tabii. Tabii. E, ve Tchouaméni ve Casemiro ile gerçekten kapatır yani.
Evet.
Kapatır. E, böyle savunma yapacağı maçlarda Şampiyonlar Ligi'ni zaten neredeyse hmm. tamamen öyle kazandı. E, çok zor o yapıyı kırmak. E, bu tabii hocanın eline şeyler veriyor ama yani yedek kulübesi gerçekten problem. Yani Benzema'nın yedeği yok. E, Vinicius'un başına bir şey gelse diğer oyuncuların aynı performans verme ihtimali yok. Zaten profil olarak çok farklılar. Bence Modric'in de yedeği yok. Yani Modric'e bir şey olsa bak, Modric üç ay sakatlansa orta sahadaki yaratıcılığı inanılmaz gider e, Real Madrid'in.
Yani Modric'ten sonra orta sahadaki en yaratıcı oyuncu Camavinga herhalde.
İşte yani çok bu da bu da problem.
Biraz da olsa biraz yaratıcılığı var. Yani driblingi şusu busu.
Yani bir takımın ilk on birinde iki ay sakatlansa ne olur diyeceğin üç oyuncu varsa o bir sıkıntı haline geliyor.
Evet.
Şimdi geçen sezon bu takım böyle acayip işler yaptı ama sakatlanmadılar.
Aynen.
İşte bize, bize zaten diyoruz ki ya sakatlanırsa.
Evet.
Çünkü yaşları itibariyle de Benzema ve Modric yani sakatlık yaşayabilecek oyuncular abi, ne
Aynen.
Modric otuz yediye yaklaştı.
olursa olsun. Ne olursa olsun.
Benzema otuz dört.
Bilemezsin yani, çok profesyonel, çok iyi bakıyorlar kendilerine ama e, bu risk her geçen sezon artıyor. Bunlar biraz problem mesela. Barcelona'da Lewandowski sakatlansa koyarsın abi. Memphis'i koyarsın oraya, Aubameyang koyarsın. Olur yani. Ya da Rafinha'nın başına bir şey gelse var yani, Dembele var işte.
Aynen.
Bir, bir kenar Dembele, bir kenar Torres idare eder e, sana.
Aynen.
Rafinha'nın çok iyi performans gösterdiği bir denklemden bahsediyorum. Ya da mesela Frenkie gidiyor ama diyoruz ki yine yani Pedri var, şey var. Gavi var. Kessié geldi oraya. Başka denklemler de var. Başka orta sahaları da var La Masia'dan çıkan. Bir şekilde yine orayı doldurur diyebiliyorsun Barcelona'da. Barcelona'nın o yönden sanki biraz daha böyle fazla çeşit barındıran bir
İşte bana da öyle
Evet evet.
kadrosu var.
geliyor.
Demin ben de onu dedim. Yani kadro olarak daha zenginler, ilk on bir olarak daha gerideler. Tabii bir de istikrar problemleri olabilir. Bir de Real Madrid'de gelecek geçen seneye göre bir değişim. Yani Ferland Mendy çok savunmacı bir e, bekti.
Hı hı.
E, ki savunmayı çok iyi yapıyor ama Real Madrid hep sol bekinde olağanüstü oyuncular oynatmış bir takım. İşte Rob büyük bir rezalet yaşandı.
Allah. Evet.
Maalesef.
Hep yaptığım şeydir. Allah'tan su. Soğuk çay dökebilirdim.
Roberto Carlos on sene. Üstüne Marcelo on sene.
Aynen.
Ya dünyanın en yaratıcı, en hücumcu e, beklerinden ikisi.
Domine eden isimler bir de yani. Aynen. Aynen.
Doğru.
O yüzden Ferland Mendy çok da kötü bir sezon oynamamasına rağmen, hatta bence bazı yerlerde iyi de bir sezon oynamasına rağmen Real Madrid taraftarında bir böyle şey tat bıraktı. O yüzden oraya da Alaba geçecek. Alaba'nın da oraya geçmesi hem Vinicius için belki daha iyi olur. Belki daha da kötü olabilir. Bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü Ferland çok korumacı olduğu için Vinicius bazen kafasına göre takılıyordu. Alaba'dan dolayı belki rahat da etmeyebilir.
Tabii.
Ama muhtemelen Alaba, Rüdiger, Militao, Carvajal olacak geri dörtlüde.
Öyle olacak gibi ve çok iyi gerçekten. Tek tek soru işaretim Rüdiger'in
Evet.
İlk dörtlü oynaması.
yani zirve performanslarını üçlü de vermesi Chelsea'de. Ağırlıklı bir şekilde. Yani dörtlüye döndüğü maçlarda da bayağı iyiydi. Ama çok böyle çok test edilmedi dörtlü savunmada. Tuchel'le beraber ki çıkışı da Tuchel'le oldu oyuncunun.
Evet.
Tuchel öncesi soru işaretleri barındıran bir oyuncuydu.
Evet.
Benim tek orada bir şeyim var ama
Bir de, bir de şöyle ilginç bir durum var. Hiç konuşmadığımız. Kendisi kampta da e, Real Madrid'e olan borcumu bu sene ödeyeceğim şeklinde açıklamalar yaptı.
kimmiş o?
E, sahte dokuz oynatmayı düşünüyormuş Karim Benzema'nın olmadığı dönemlerde Carlo Ancelotti.
Isco mu?
Hayır, Isco ayrıldı.
<laughs> Biliyorum.
Sağlıklı kalırsa Eden Hazard. Çünkü şimdi hiç konuşmadığımız bir adam.
He tabii. Doğru doğru aynen.
Aslında dünya futbolunun bir buçuk sene önce en büyük futbolcularından biriydi ve hala otuz yaşında.
Evet.
Yani otuz otuz bir yaşında, kırk yaşında falan da değil Eden Hazard.
Evet.
Yo, onun bayağı iyi durumda olduğunu söylüyorlar.
Çok Roberto Martinez Belçika kampında çok memnun kalmış.
Bir yıldır.
Üstüne Carlo Ancelotti de sahte dokuz denemeleri yapıyormuş Hazard'la. Ee, muhtemelen işte Rodrigo'ya çok güvenmediği için bak takımda forvet olmamasına rağmen Luka Jovic'i bedava gönderdiler Fiorentina'ya. O da çok ilginç bir şey.
Sonraki satışına yüzde elli şey aldı Real Madrid. Fiorentina'dan bir yere giderse. Ama herhangi bir para almadı. kırk milyon verdi Luka Jovic'ten. Bu da rezalet bir transfer oldu Real Madrid açısından.
Evet.
Onu da, on,
Bence de berbat bir hamle yani.
Berbat aynen.
Abi en azından bir, bir on on beş alman lazım en azından.
ama ama Ancelotti'nin takımda forvet yokken Sırbistan milli takımının dokuz numarasını da hiç düşünmemesi demek ki yani oyuncuda da bir şey görmüyor Ancelotti inatla.
Yok abi oyuncu Real seviyesinde değil. Oyuncunun Real seviyesinde olmadı. Bayağı belli oldu zaten. Çok uzun zamandır belli.
Acayip bir La Liga panorama oluyor ya.
Yani aynen.
otuz saniyede Atletico Madrid
Şey, Hazard'a bak. Hazard'ı konuşmak, Hazard Benzema'yı da yedekleyebilir. Ee, aslında Vinicius'u da yedekleyebilir.
bütün kenarları da yedekli. Her yeri yedekli.
Ama işte evet yani hakikaten onu, yani onu destekleyebilecek bir şeyse.
Yani o performansa gelirse abi de o kadar da kolay bir şey değil ya. Çok çok ara.
Ya çünkü
Ya kolay değil ama hani Chelsea Hazard'ına gerek yok zaten abi.
Çok uzun zamandır yok.
Yani Chelsea Hazard'ı zaten dünyanın en iyi üç dört futbolcusundan biriydi.
Evet.
O seviyeye olmasa bile dediği gibi Vinicius'a, Benzema'ya destek verebilecek seviyede oynasa o zaman Real Madrid'in öndeki e, nicelik e, problemini ciddi anlamda çözebilir.
Sahte dokuz için olabilir. Aynen. Biraz işte bazı o biraz hani o olay mentale kayıyor yani. İşte takımdaki ikinci adam olma falan filan. Onu bazı futbolcu bence Eden Hazard'da öyle bir şey var yani. O bir, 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 bir tık daha ondan ön plana biri çıktığı zaman bence error veriyor biraz mental olarak yani.
olabilir. Ha.
Borcumu ödeyeceğim dedi. Bakalım sakatlanmazsa e,
Hayırlısı.
Sakatlanmazsa öder zaten yani. Oyuncu o ya. Yani.
çok destek oldu bana hem başkan hem Carlo Ancelotti.
Hı hı.
E, burada borçluyum bu kulübe falan gibisinden açıklamalar yaptı. Şimdi Atletico Madrid'ler kızmasın. iki dakikada Atletico atalım.
Yok canım ya Atletico'su artık geçmiş olsun Atletico. Program bitti.
Kaç olduk?
Çok net konuştu Emre Özcan.
Program bitti canım yani.
Dedi ki benim dedi Atletico Madrid konuşacak durumum yok.
Ne, ne Atletico'su yani. Şimdi Barcelona, burada Barcelona Real Madrid muhabbeti yaptıktan sonra da
Ronaldo'nun adı geçiyor ama
Ronaldo.
gitmez yani.
Cristiano Ronaldo mu?
yok abi o, onun gitmeyeceği kesin zaten yani.
Yok abi.
Giderse zaten efsanesine bence son dört senede falan çok büyük yanlışlar yaparak eksi yazdı.
Aynen.
Yok imkanı yok abi böyle bir şey yapar mı ya?
İmkanı yok abi.
Büyük yakar.
Bence de imkanı yok.
Harbi de zaten yani Atletico eski Atletico da değil. Atletico gitse Atletico'nun herhangi bir şey ihtimali yok yani.
Tabii tabii.
Dün
Tabii canım.
Şampiyonlar Ligi falan de, için denklem değil de şey.
dün çocuklarından biri havaalanında Real Madrid'in son formasıyla görüntülenmiş.
Evet.
Real Madrid taraftarı oradan bile böyle kalp malp falan şey yaptı.
Zaten abi birkaç gündür şey haber
Çok kalp kırar Real Madrid için.
yok o, o işin olmayacağını falan yazan çok fazla insan oldu son dönemde zaten yani.
Aynen. Gel-
Sporting olayını duydum abi yine de.
O da Ronaldo'yu yalanladı.
Onu da ha, onu da o anladı.
Şu anda gitmeyeceğim diye. Manu da kalsın abi.
Gidemiyor abi yok bir yer yani. Yani biraz acı ki aradığı yani istediği takımlar istemiyor abi Ronaldo'yu.
Hı hı.
dokuz numarası
Evet.
Maalesef öyle yani.
yokken Bayern Münih için bir yıllık bir kontratla bir çözüm olur muydu? Ama hem Nagelsmann hem Bayern Münih'in kulüp genleri otuz yedi yaşında bir oyuncuyu genelde reddediyor.
Hı hı hı. Aynen. Belki hani O işte biraz challenge'ı seviyor ya.
Aynen.
Yani bence Manchester United'a gelmesinin sebebi de aslında biraz oydu yani böyle hani Premier Lig'de de hani işte Real Madrid'de zaten tarih yazdı. Sonra Juventus'a gitti. İtalya Ligi'nde çok çok iyi bir performans gösterdi bence yaşına göre. Hani bir de Manchester United bir de onu yapsaydı hani belki bir hani Şampiyonlar Ligi'ne bile götürse takımı böyle bir acayip bir şey yaratacaktı ama Premier Lig yaşına göre bence biraz ona ağır geldi. Bir de Manchester...
Güzel bağladın programı Canku.
Evet, teşekkür ederim, rica ederim.
Gömleğini de çok beğendim. Bu gömlek nereden alındı?
Eyvallah.
Acayip.
Marka ismi verme de A V M falan yani.
Emre Toraman'la beraber gömlekleri ateş ediyor
Buradan.
Emre Toraman zaten bambaşka bir.
ikilinin.
İtalyan mafyası gömleği gibi değil mi hocam?
Emre Toraman çok başka bir adam.
Evet.
Emre Toraman ve Canku Yaşlak teşekkür ediyoruz. Tüm ekip,
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
herkese çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi futbolu özlemiştik ya.
Uzun bir program oldu galiba.
Futbol bu programın sosudur. Ne sosudur?
Acayip.
Ana yemeğidir.
Aynen.
Sos, geyik meyik.
Çimentosudur, çimentosu.
Evet, çimentosudur.
Aynen.
O zaman kapatıyorum programı.
Tabii ki. Buyurun.
Ee, on beş gün sonra muhtemel on bir. Yine B T C T V'de olacak. Yalnız şunu da söyleyeyim. Yorumlar durmuyor. Programın like sayısı acayip bir yere gitti. Ee, bizi tabii bizi B T C'nin bir numaralı programı haline getiren bu yoğun halk <laughs> sevgisi ve seline de bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Devamını bekliyoruz hocam.
Ee,
Haklı şimdi. Yani gerçekten bakıyorum ben de rakamlara, gerçekten haklı.
Aynen.
yok canım, mücadele edebilen program yok.
Abi yok, bam, bambaşka, bambaşka noktaya gitti yani.
Müce- Kıyasa girebilecek program kalmadı kanalda. Herkese çok teşekkür ediyoruz. İki hafta sonra görüşmek üzere.
Eyvallah.